Renk Mukallit diye adlı kitabının... ...inkılap düşüncelerine ters düştüğü iddiasına ne diyorsun? Kesinlikle yanlıştır Yapılan inkılap, şapka inkılabı... ...yazdığım Risale'yi tasvip etmeyebilir. Basit ve tehlikeli görebilir. Fakat kendisine karşı yazılmadığı... ...ve muhatabı olmadığı halde... ...bir kitabı, bir düşünceyi mahkum edemez. Dinle şapkanın ne alakası var? Birisi vicdan işi, öteki medeniyet. Reis bey... ...ne vicdan medeniyetten... ...ne medeniyet vicdandan ayrılır. Din sadece Allah'la kul arasındaki bir düşünceden ibaret değildir. Hayatın her safhasını... ...Rıza-i Bari'ye göre tanzim etmiştir. Kur'an ve sünnette... ...icma ve kıyasta... ...bu alenen çerçevelenmiştir. Bir insan... ...dinin hükümlerini... ...ya toptan reddetmek... ...ya da kabul etmek mevkiindedir. İslam dairesine ancak bu takdirde girebilir. Kısmen kabulü mümkün değildir. Ne demek bu şimdi? Şapka giyen kafir mi olur mu? Biz şapkaya karşı değiliz reis bey. Mesele şapka meselesi değildir. Ve dahi şapka medeniyet demek de değildir. Medeniyet ilimdir, tekniktir, tecrübedir. Dinimiz buna büyük değer vermiştir. Mesele bir inancın bütünlüğünü koruma meselesidir. Kalbimizde kıyamı Gonca gülleri açsın Gözümüzde yeşersin Ecel gelene kadar Şu dünyayı Kur'an'ı Ayetleri kuşatsın No and am